Merhaba. Ben dijital asistanınız Funda. Bugün size meskenlere aidat grubunun nasıl atanacağı konusunda adım adım rehberlik etmek için buradayım. Hazır olun, çünkü önemli adımlar atacağız. Listeler menüsünden mesken listesine tıklayın. Sizi mesken kayıtlarının listelendiği ekran karşılayacak. Önemli uyarı. Bu alanda eğer hiçbir mesken kaydı yoksa, öncelikle blok ekle adlı eğitim videosunu izleyin ve bloklarınızı oluşturun. Bu alanda önceden aidat grubu oluşturmadıysanız, öncelikle aidat grubu nasıl atanır adlı eğitim videosunu izleyin. Hazırsanız başlayalım. Aidat grubu atama işlemi üç farklı yöntemle gerçekleştirilebilir. Ancak bu eğitim videomuzda sadece iki farklı uygulama yöntemini göstereceğiz. Birinci uygulama. Aidat grubunu düzenlemek istediğiniz meskeni bulun. Meskenin sağında bulunan düzenle ikonuna tıklayın. Bu, sizi mesken düzenleme ekranına yönlendirecek. Mesken düzenleme ekranında aidat grubunu seçin ve ardından kaydet düğmesine basın. İşlem başarıyla tamamlandığında bir onay mesajı alacaksınız. Her mesken için bu işlemi ayrı ayrı gerçekleştirebilirsiniz. İkinci uygulama. Toplu olarak aidat grubu atamak için mesken listesi ekranına gidin. Aidat grubu alanından aidat grubunu seçin. Sağ tarafta bulunan işlemler sekmesinin altında aidat grubu ata sekmesine tıklayın. İşlem başarıyla tamamlandığında bir onay mesajı alacaksınız. Toplu işlem yaptıktan sonra bazı meskenlerde farklı düzenlemeler yapmanız gerekiyorsa, önceki adımda belirtildiği gibi meskenin sağında bulunan ikonu kullanarak mesken düzenleme formuna erişebilirsiniz. Bu yöntemlerle aidat grubu atama işlemlerini farklı senaryolara göre etkili bir şekilde düzenleyebilirsiniz.